Sayın İlhan Ekşioğlu Fenerbahçe Kulübü'nde yıllarca Aziz Yıldırım'ın yol arkadaşlığını yapmış, as başkanlık görevinde bulunmuş ve e, çilesini de çekmiş, mutluluğunu da yaşamış ve Fenerbahçe camiasında da Ali Koç'la ilgili olarak şu son dönemde ilk ismini duyuranlardan birisiydi. Feridun Nidelioğlu'na, Feridun abiye bir röportaj vermişti ilk etapta. Önce sosyal medya hesabından bir tepkisi vardı. Devamında da Feridun Nidelioğlu'ndan yapmış olduğu açıklamalar vardı. Onun programına konuk oldu. Ve bugün kendisi e, T V yüze bu süreçle ilgili olarak açıklamalar yaptı. Bugün kendisiyle konuştum. Onları Deniz Hanım'dan rica edeyim. İmza kampanyası lidersiz, kimsenin organize etmediği ve tamamen organik başladı. Bu yüzden oldukça kıymetli. Sayın Ali Koç T V yayınında bunu onur kırıcı olarak değerlendirdi. Oysa tüzükte imza ile kulübü kongreye götürmek çok zordur ve bu yüzden bu zamana kadar da benzeri olmamıştır. Mart ayında kırk iki bin civarında aidatını ödemiş kongre üyesi olduğu bilgisini almıştım. Bugün geldiğimiz noktada on bin imza genel kurul için yeterli görülüyor. Kulübe münferit imzalar verilmiş. Tahminimiz bu sayı bin beş yüz ile üç bin arasında. Kurum, dernek ve şahısların organize ettiği. Aslında burada başta Sayın Hakan Bilal Kutlualp de olmak üzere, yani şahıs derken Mahmut Uslu bir organizasyon içerisinde değil herhalde, değil mi Murat?
Yok, değil.
Şu anda sadece Hakan Bilal dernekler var.
Fener, dernek de Fenerbahçe Gönüllüleri. Bir de Fenerbahçe Kod diye bir oluşum var. Aslında ilk onlar başladılar.
Evet, ama şahıs olarak aslında e, aday olduğu için Hakan Bilal Kutlualp var.
Ya o kendi ofis kurdurdu. Evet.
Evet, organize ettiği kampanyada ise tahmini olarak yedi bin beş yüz sekiz bin imza toplanmış. Yani imzalar şu an için on bini geçmiş. Fenerbahçe yönetimine tavsiyem öncelikle aidatını ödemiş kongre üye sayısını, sonra da kulübe teslim edilen imzaların sayısını açıklamaları. Sözünü ettiğimiz bu sayıların aslında yarısı bile büyük olay. Bu samimi ve Fenerbahçe'yi dert eden taraftarın isyanı ve üzüntüsüdür. Bu yüzden asıl olması gereken Fenerbahçe yönetiminin sayıdan bağımsız seçim kararı alıp istifa etmesidir. Sayın Ali Koç taraftarı ayrıştırıyor. Bu çatı altında kimse hain değil, düşman değil. Herkesin tek derdi Fenerbahçe'nin bu başarısız günleri geride bırakıp şampiyon olması. Eylül'de kongre Fenerbahçe'ye zarar verir. Ayrıca şu anki yönetime de faydası olmaz. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'mizin efsanesidir. Adaylık açıklaması kıymetlidir. Ben başkanımızın işaret ettiği imza sayısının kısa sürede toplanacağına eminim. Fenerbahçe'yi bugünkü mutsuzluk ve umutsuzluk ortamından çıkartacak tek isim başkanımız Aziz Yıldırım'dır. <clears throat> Geçiş sürecini en iyi yönetebilecek ve tüm camianın beklediği şampiyonluğu ilk senede sağlayacak tek isim Aziz Yıldırım'dır. İlhan Ekşioğlu. Teşekkür ediyoruz Sayın Ekşioğlu'na. Yapmış olduğu açıklamalara dönmeye devam edersek biz de üzerine yorum yapalım Deniz Hanım. Teşekkür ediyoruz.
Evet Murat, ne düşünüyorsun e, bu açıklamalarla ilgili olarak?
Ee, öncelikle <clears throat> bana göre şu dönemde tüm konuşmalar içerisinde, yani gerek Mahmut Uslu'nun basın toplantısı, işte gerek Hakan Bilal Kutlualp'in katıldığı yayınlar, mesela beni en ikna eden, benim için Fenerbahçe başkan profilinin olması gereken profil İlhan Ekşioğlu profiliydi. Ben ilk çıktığı günde söyledim. Hala aynı noktadayım. Beraber yöneticilik de yaptık iki sene. Ee, çünkü yani sakin, istediklerini anlatabilen, Fenerbahçe'nin önce durumunu anlatan ve sonra da olması gerekenleri anlatan bir konuşma yapmıştı. Ee, bugün de hatta galiba sene, şimdi ben oğluyla da bir yandan konuşuyorum. Şeyde söylemiş, yani yeterli imza sayısına ulaşıldığında dışarıda zaten direkt Yüksek Divan Kurulu'na imzalar teslim edilecek. İmza ile alakalı bana da şimdi yayına girmeden önce ben de bir son bir İbrahim abi sorunca bir araştırayım dedim. Abi kesin olan bir şey var. Bu kesin bilgidir. İmza sekiz bini geçti. Onu söyleyeyim.
Toplam sekiz bini geçti.
sekiz, yalnız bu sekiz binin içinde münferitler yok.
Yeterli mi? Sen sekiz bini geçti derken
O zaman burayla senin de evet benzer.
Yani burayla benzer. Yani yaklaşık şu anda beklenen on bin üzeri şu anda imza.
En az sekiz bin olması lazım.
Evet, Sayın Ekşioğlu'nun da dedi.
yeterli yani şu anda kongreye götürmek için.
Abi şimdi e, çok İlhan, İlhan abi, İlhan abi diyeceğim, kusura bakmasın çünkü beraber e, epey mesai yaptık.
Onu bilmiyoruz.
E, güzel bir şey diyor. A, önce aidat sayısına söylesinler diyor. Kaç aidat yatırılmış? Şimdi şöyle bir iddia var. E, onu kim söylemiş bugün? Yine birisinin iddiası bu. Fenerbahçe'de bu imzalar arttıkça e, aidat yatıranlar da artıyor. Yani e, bunun açıklanmasını onun için istiyor aslında yine.
Ya Mart'ta kırk iki bin iken bugün elli bin olma ihtimalinden bahsediliyor.
Şimdi tüzük bizim değişti. Eskiden tüzükte otuz bir Mart'a kadar yatırdın yatırdın. Ondan sonra bir dahaki döneme kadar yatıramıyordun ve o sayı geçerli. Sonra değişen tüzükle beraber eğer bir de kongre sattım haline girersen kongreye bir hafta kalana kadar yatırabiliyorsun. Onun için o sayı devamlı artabilir. Ben onun için hep sana şey örneğini verdim. yetmiş bin ya total. yetmiş bin üyesi var Fenerbahçe'nin. Böl beşe on dört bini getirdim. Zaten her türlü kongre, yani şöyle bu arada kongre kararı almayabilir yönetim. Yine kararı alacak olan başkan ve yönetim. Sen imzaları teslim edersin.
Ama almak zorunda olmuyor mu?
Değil. Ya şöyle e, itirazlar yapabiliyor. İmla hatasına itiraz edebilir.
Uzatabilir.
İmza süreci uzatabilir.
Ha, uzatabilir.
Ha, hiç karar almazsa ve imza sayısı yeterse o zaman Bölge İdare Mahkemesi'ne gidiyorsun.
Mahkemeye götürüyor.
Onlar sana e, kayyum falan atanıyor.
Kayyum mayyum hikayesi.
Kayyum atıyor.
Bu tam işin mesela o onur kırıcı bölümü o bence.
İbra bölümünde
Abi tüzükte var şimdi.
Ama burada onuru kırılacak olan kişiler değil.
baba.
Fenerbahçe'nin onuru kırılır. Eğer Fenerbahçe'yi mahkemelere düşürürse her kim olursa olsun Fenerbahçe'nin öyle onuru kırılır. İlhan abi yine seninle aynı şeyi söylüyor. Sayının üç bin, beş bin, iki bin, altı yüz, beş yüz olması. Fenerbahçe'de tepki var ya. Birilerinin canı acıyor ki ben münferit olanlara çok daha benim için önemli.
Bence en kıymetli yeri orası, biliyor musun?
Yani şöyle münferit, yanlış anlaşılmasın. Sayın Aziz Yıldırım çıkana kadar ilk başta çünkü herkes gitti cebinden parasını ödeyerek aldı bunları. Ya bunlar benim de dahil oldum. Yani gidiyorsun abi, bunun trafiği var, noterde sıra beklemesi var. Ee, ödediğim bir rakam var. Türkiye'nin ekonomisi ortada. Abi çok kıymetli. Orada birileri var bunu isteyen. Sonra da işte Hakan Bilal Kutlualp'le başladı dediğin gibi. Bugün itibariyle yüz seksen bir noktada Fenerbahçeli kongre üyeleri bilabedel noter imzası verebiliyorlar.
Burada e, İlhan Ekşioğlu konuşmamızda iki üç kez şunu vurguladı. Dedi ki Ersin, e, Organik başladı her şey.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani kimse bir anda çıkıp da haydi beyler imza kampanyası düzenliyoruz demedi.
Lideri olmadan oldu değil mi?
Nasıl başladı hatırlayalım.
Evet, kimse evet lider olmadı dedi. En önemlisi bu aslında.
Hatırlayalım. Galatasaray kupada elendikten sonra bir ateş yanmaya başladı. İşte yönetim istifa.
Evet.
Sonra ligde puan kayıpları. En son yanlış hatırlamıyorsam Kayseri ile üç üç bitince yönetim istifa.
Doğru.
Başkan da o sırada Yüksek Divan Kurulu'nda yüksek tondan perdeden açın kapıları bacaları deyince ha demek ki başkan bırakmıyor.
Açın kapıları.
Hadi o zaman biz imza toplayalım. Çünkü tüzüğümüzde bu hak bize verilmiş. Sayın Aziz Yıldırım ne dedi açıklamasında o on bir paragrafta? Ya demokratik hak. Yani adamlar sen bir sene önce geçmiş federasyonu imzayla göndermeye çalışırken Sayın Ali Koç'un açıklaması var. Biz demokratik hakkımızı kullanarak imza toplayarak göndereceğiz. Orada demokratik hak buraya geldiğinde ihanet, hainlik, onur kırma, kalp kırma, gönül kırma. Ya o zaman niye Fenerbahçe tüzüğünde var bu onur kırıcı davranış? E peki burada diğer taraftarın, insanların onuru kırılmıyor mu? Onlara açın kapıyı duysunlar. Ee, biz taraftara kulak verip kongre, şeye gidecek kulüp değiliz e, olağanüstü kongreye. Yani e, onun için ben de her zaman diyorum başlangıcı ve o ilk gelen organikler benim için en değerlileri. Ee, Haluk'la da yapalım.
Bayramdan sonra e, Murat, bayramdan sonra bu bahsetmiş olduğumuz o senin e, sekiz bin, dokuz bin ya da işte hangi banttaysa eğer o toplananlar.
Hı hı. Ben hep taban sekiz bin dedim. Şu anda oraya geçmiş.
Evet, e, o e, kurum, dernek, şahıslar tarafından yapılan bu imzalar Yüksek Divan Kurulu'na teslim edilecekmiş.
Teslim edilecek. Yeter sayı oldu.
Bayramın bitişiyle birlikte.
Biz şurada hemfikir miyiz abi?
Şu anda şunu da söyleyeyim İbrahim abi, sen kusura bakma.
Rica ederim.
Şu anda belli sayıda insan da mesela toplayıp Sayın Aziz Yıldırım'a teslim eden de var.
Ha.
Yani alıp işte atıyorum işte bugün Londra'da mesela yirmi iki tane üye Londra'da vermiş. Orada konsolosluğa gidip atıyorum onu gönderiyor burada bir tanıdığını, o götürüyor Sayın Aziz Yıldırım'a işte ya da Fenerbahçe gönüllülerine teslim. Yani Sayın Aziz Yıldırım'ın ofisinde de hiçbir bilgim yok sayısıyla ilgili ama aşağı yukarı tahmin ettiğim kadarıyla bir iki bine yakın da orada vardır imza.
sekize artı mı?
Artı.
Ya şurası çok kıymetli değil mi? Ben İlhan abinin söylediklerinden orayı anlıyorum. Şimdi sekiz bin veya üstü veya altı. Ya bir tepkiyi hiçe saymak durumu var. Yani on dört bin altı, on dört bin altı olursa aa bu imza toplanmadı, kongre yapılmasın, amacınıza ulaşamadığınız gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Zaten o yüzden bu hale geldi. Çok doğru bir soru bence. Olmama ihtimali var mı ya?
Ya ortada bir gerçek var ki Fenerbahçeliler mutsuz ve tepkili.
Ömer
Ve gayet de demokratik olarak tepkilerini dile getiriyorlar.
Gayet de demokratik olarak bir hak kullanıyorlar.
Hiçbir şey yok yani.
Ya burada Fenerbahçeli değil, Fenerbahçe'nin kötülüğünü istiyor gibi bir durum yok ortada.
Abi genelde yancıları söylüyor bunu. Yani kimsenin böyle bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Yani kraldan çok kralcılar söylüyor.
Ya şu,
Ve böyle bir ihanetle falan suçlanmaz yani kimse.
şunu da yalnız e, e, hakkını şu anlamda e, vermem gerekiyor. Sayın Ali Koç bir sene önce seçildi.
Yani görevi yapabileceği önünde iki sene var. Ve bu iki senelik süreçle ilgili olarak her ne kadar demokratik hakkı olmasına rağmen yine de Eylül'de en azından kongre kararını almış durumda. Hani bunu ha
Almadı. Şu
Ha, almadı mı diyorsun?
şöyle daha yönetim kurulunun alacağı bir karar olması gerekiyor.
anda bir kongre kararı yok. Deftere işlenmiş bir karar yok.
Evet.
Sayın Ali Koç biz Mali Genel Kurulu'nda birleştirmeyi düşünüyoruz dedi.
Evet, yönet
Çünkü neden almadı biliyor musun?
O nasıl işliyor?
Dedi ki fikstüre bakacağız.
Nasıl işliyor bir anlatsana bana.
Fikstüre bakılacak bir şey yok ki. Milli takım arasında olacağı tarih belli Eylül'de. Yani neyine bakacağız fikstürün?
Sen almama ihtimalini göz önüne alıyor musun peki?
Ciddi şekilde alıyor.
Öyle mi?
Evet.
Yani erken seçimde olmazsa eğer her ne şekilde
Ben seneye Mayıs'ta yapmak isteyeceklerini düşünüyorum. Yani önümüzdeki sezon bittiğinde artık ne olduysa, zaten iyi bittiyse iyi, kötü bittiyse...
Abi öyle olur mu ya?
Hayır abi bak ben kulüpten duyduğumu sana söylüyorum şu anda.
Yapamazlar ama değil mi?
Ya kulüp tarafında bu istenmiyor. Ya kaldı ki Eylül ayı Ersin, biz burada daha önce de konuştuk ya, Eylül'de gelecek bir adam ne diyecek? Kadro hazır, hoca hazır, transfer kapanmış. Ne diyecek ya? Ne vaat edecek gelip? Aynı kadro, aynı hoca. Hiç yapabileceğim bir şey yok. Ya belki çok, atıyorum Fenerbahçe şimdi çok ciddi transferler yapacağız söyleniyor değil mi? Biz de konuşuyoruz. Abi belki diyecek ki Eylül adam ya kardeşim biz buna Haziran'da niyetlendiğimizde Fenerbahçe'nin borcu üç yüz elli idi. Ya şimdi yedi yüz. Yani nasıl ya?
Girmeyecek değil mi? Seçime girecek.
Ya bu kolay değil. Eylül'de yani bugün gireceğin yük bir tonsa elde on bir ton.
Ya e- Eylül ayı zaten doğru değil. Zamanlama olarak doğru değil.
Hiç değil. Ben hep şunu diyorum.
Neresinden bakarsan bak doğru değil.
Eylül'de yapacağını hiç yapmasın zaten.
Bir tek Ali Bey'in işine yarar. Yani o seçimi kazanma ihtimalini güçlendirecek bir tarih bence Eylül.
Girmeyebilir abi kimse dediği gibi. Kimse girmeyebilir.
o da başlangıca bağlı, transfere bağlı.
Evet. Yani son kurşunu atacak.
Şampiyonlar Ligi'ne, evet, Şampiyonlar Ligi'ne girebilirsen, lige iyi bir başlangıç yaparsan.
Abi şeydi.
Giremezsen
Yapamazsan
Ha?
Peki Ersin tam
gittin zaten.
Yani tabii canım, sadece pozitif tarafı düşünmemek lazım.
onu hiç düşünmüyorlar. Şöyle düşün.
Beşiktaş gibi olursun yani geçen sene.
Tabii.
Fenerbahçe'nin son iki şampiyonluğu, iki şampiyonluğunda da ilk maçları kaybetti Fenerbahçe. Hem iki bin on iki bin on birde hem on üç onda.
öyle başlarsa diyorsun.
Ya öyle başlarsan ya belki şampiyon olacağın sezona mağlubiyetle başlayabilirsin.
Abi gel ya orayı bırak Murat. Galatasaray sezon başlangıcına bak, bu sene şampiyon oldu.
Hatay'la beş sıfır yenildi.
Beşiktaş'tan beş sıfır yenildi. beş sıfır yenildi Süper Kupa'da.
Evet. Şampiyonlar Ligi'ne giremedin.
Şa- şeye yenildi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys'a son sıraya girmiş takıma yenildi. Yani olur ya, böyle başlayabilir değil mi Fenerbahçe için?
Tabii.
Süper Kupa da var.
Onu demek Süper Kupa var.
Süper Kupa tarihi ne zaman bilmiyoruz.
Samsun'la oynanacak.
Yani ne zaman bilmiyoruz. Samsun'a gittin, yenildin, elendin abi. Elendin ya ilk maç.
Ya Samsun ya, ya da Samsun'u eledin. Çıktın Galatasaray'la final oynadın, Galatasaray elendin.
Galatasaray elendin.
Ya olabilecek, bunlar olabilecek senaryoları konuşuyoruz.
Ben mesela e, yani Ali Koç'un şu anda Mourinho ile devam etme isteğini de bir tek ona bağlayabiliyorum.
Niye?
Yani yeni bir hoca getirip olası Eylül'de seçimi kaybetme durumu ya da kötü bir başlangıç durumu, kötü bir...
Mourinho'ya devam edecek mi sence?
Edecek.
Ben devam edeceğini düşünüyorum.
Ne diyorsun? Ed- edecek mi diyorsun?
Edecek, edecek.
Edecek.
Evet.
Çıkamıyorlar abi. yirmi bir milyon euro bir rakam var ortada.
Etmemeli.
Yok,
Bence de
Ben
para
etmeyecek.
ben de etmeyecek.
para hiç problem değil.
Ben de etmeyecek
Yardımcıları
Ben de
hissiyatım.
mardımcıları çıkamıyorlar.
senin sana daha yakınım. Benim benim
Şimdi
Hissiyatım etmeyecek.
gördüğüm benim gördüğüm şeyler yani böyle çok dışarıda,
ben
Sen çıkacak mı diye düşünüyorsun?
ben kesinlikle veda edecek Mourinho.
Veda ediyor.
Haluk ben bugün biraz şeylere baktım. Yani artık hepimizin bildiği Sayın Başkan'a yakın bir medya var. Özellikle dijitalde. Onlara baktığımda hepsi Mourinho'nun kesinlikle devam etmesi gerektiğini, olmazsa olmazın Mourinho'nun devamının olduğunu falan söylediklerine göre demek ki devam edecek.
Yok artık.
Onlar geç algılıyorlar ben.
Diyen var mı gerçekten?
Diyen var mı mı?
Vallahi inan
Ben söylerim arada isimleri.
Abi İbrahim Seten de
Ara yok gerçi, bitince söylerim.
Yok yok. Geç
İbrahim Seten de bu.
inan şaka yapmıyorum
algılıyor onlar.
Yani
gerçekten vallahi.
Yok vallahi var var.
siz bir
Ha bilmiyorsunuz, ben gerçekten baktım bugün ne demişler diye.
Ha eyvah, o yüzden dedim yani gerçekten var mı diye.
siz bir şeyden bahsediyordunuz abi. Mourinho ile bir toplantı yapılacak falan diyordunuz. Yok mu öyle bir toplantı?
Bugün bugün Mourinho öyle değil de e, bugün başkan ve yönetimle e,
Bugün herkes şeydeymiş abi. Şimdi kulüpte full mesai olmuş.
Şey gitti ya, sportif direktör.
Mor neydi? İşte onunla ilgili bir karar aldı.
Mario Branco verebilir miyiz Deniz Hanım?
Ben anladığımı söylüyorum.
Bu arada şeyi söyleyeyim
Bilgim yok.
Mourinho'nun vedasını.
Mario Branco'dan önce. Dusan Tadic de bugün veda etti. Dusan Tadic de tıpkı Edin Dzeko gibi e, yönetim ve başkana teşekkür etmedi ayrılırken.